Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere overlijdensverzekering yani hayat sigortası veya vefat sigortası da diyebiliriz. Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu sigortayı kimler yapabilir? Ne için yapabilirler? Veya kimler için geçerlidir? Karşılığında ne alacaklar? Ne tür bir avantajı vardır? Bunları anlatmaya çalışacağım. Birincisi, bu sigortayı dileyen herkes yapabiliyor. 85 yaşına kadar bu sigortanın geçerliliği var. Örneğin ben 30 yaşındayım. 85 yaşına kadar bu poliçeyi yapabilirim. Ve 85 yaşına kadar herhangi bir vefat olması durumunda belirlediğim ücret ne kadarsa bu ücret vefat durumunda kişinin hesabına yatırılıyor 4 hafta içerisinde. Vefat sigortasının yapılış amacı şu: genelde burada Hollanda'da vefat giderleri yüksek oluyor. Vefat sonrası cenaze giderleri 20 bin euroyu bulabiliyor. Vefat sonrası cenaze giderleri için bu yapılabilir. Veyahut da arkada kalanlara, aile bireylerine miras olarak bu sigorta tercih edilebilir. Kişinin alacağı miktarı kendi belirliyor. Tabii alacağınız miktar 100 bin euro da olabilir, 1 milyon euro da olabilir. Bunu siz belirliyorsunuz ve prim ona göre değişiyor. Primi etkileyen ana temel unsurlardan bir tanesi de sigara içip içmemeniz ve sağlık durumunuz. Bununla ilgili de başta başvuru yaparken sigara içip içmediğiniz belirtiliyor. Prim buna göre hesaplanıyor. Ve başvurudan sonra sizden şirket sağlık beyan formu doldurmanızı istiyor. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz yoksa hemen kabul ediliyor. Ama herhangi bir sağlık probleminiz varsa bu ev doktoru aracılığıyla teyit ediliyor ve prim ona göre tekrardan düzenleniyor. Başvuruda ilk aya mahsus bir 100 euroluk ekstradan bir ücret var. Onun haricinde örnek verecek olursam 35 yaşında sigara içmeyen biri için 20 bin euro vefat durumunda alacak şekilde prim hesapladığımız zaman yaklaşık 1,5 euro çıkıyor.